yedi yirmi dört mesaisi olan ama maaşı olmayan meslek nedir?
yedi yirmi dört mesaisi olan ama maaşı olmayan. Vallahi şu an bilemeyeceğim, akıl tutulması yaşadık ama. <laughs>
Söyleyeyim mi? Annelik.
Ya annelik zaten eee, şöyle, maaşı da şöyle karşılığı yok bence anneliğin. Yani bunu maaşla zaten hani ne kadar verirseniz verin, maaşı dahi olmuş olsa bu maaşla yapılacak bir şey değil. Annelik herkese belki nasip olmayabilir, herkes anne olabilir ama herkes annelik yapamaz, anne olamaz. Gerçekten herkes, Rabbim gerçekten hak edene evlat nasip etsin, annelik duygusu yaşatsın.
Anne misiniz?
Evet.
Anneler günü şimdiden kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
yedi yirmi dört mesaisi olan ama maaşı olmayan meslek nedir?
Annelik tabii ki de.
<laughs> Doğrudur.
Ev hanımı aklıma gelmiyor.
Annelik.
Ha, annelik, evet.
Anne misiniz?
Evet, bir çocuğum var.
Şimdi anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ev, Ev hanımlığı canım. Sigortamız bile yok.
Efendim?
Annelik.
Doğru, annelik olacak.
Bile yok. Mesaisi yok. Hastalanamazsın. Hiç. Bir yirmi çalışacağım.
yedi yirmi dört mesaisi olan anne.
yedi yirmi dört mesaisi olan ama maaşı olmayan meslek nedir?
yedi yirmi dört ev hanımı. Başka bilmiyorum. Ev, ev hanımı.
Anne olacaktı cevap.
Öyle mi? Ha, anne. <laughs> Yani anne olmadığım için ben bilmiyorum.
yedi yirmi dört mesaisi olan ama maaşı olmayan meslek nedir?
Maaşı yok. Kafama takıldı bu soru. Vallahi bulamadım. Niye yalan söyleyeyim? Yani yedi yirmi dört çalışıyoruz, maaşımız yok. Yani serbest meslek dediğimiz maaş.
Sizce?
Çiftçilik değil mi bu?
Türkiye'deki her mesleğin maaşı yok şeye bakacaksan eğer.
Bence çiftçilik, yani çalışıyoruz bütün gün, bir senede bir iki maaş alamıyor.
Mantıklı düşünmeye çalışıyorsun. Belli ki bir şeyi var bunun, şaşırtması var.
Neyse ben, ben yokum, sen sen.
Cevabı vereyim.
Ver.
Annelik.
Bugün mü anneler günü? Ne zaman? Haberim bileyim.
on ikisinde.
on ikisinde. Ey Allah, Allah bütün anneleri başımızdan eksik etmesin. Ama annem olmadığı için yapacak bir şey yok.
Ben bütün annelerimizin anneler gününü kutlayalım.
Kutlu olsun, evet. Bütün annelerimizin günü kutlu olsun.
Bana göre bütün seyyar satıcılar. Yani nasıl bir kıyıda köşede mesela bir yer açmışlar. Orada aynı şekilde dediğiniz gibi yürüyor işleri ve yedi yirmi dört çalışıyor ama maaşları hiç iyi değil. Yani tanıdığım birçok
olarak bir geliri var ama iyi olmasa da. Benim bahsettiğim yedi yirmi dört çalışıyor ama hiç maaşı olmayan. Evet.
Şey yok. Bence öyle insan yok. Yani çünkü herkesin illaki bir geliri vardır diye düşünüyorum. Bence herkes para kazanıyor diye düşünüyorum. Birazcık bile olsa yedi yirmi dört çalışıp para kazanmamak olmaz.
Cevap söyleyeyim mi?
Hadi.
Anne.
Anne. <laughs> Ben doğru. <laughs> Haklısınız.
Annelik.
Doğru. Anne misiniz?
Evet.
Anneler günü şimdiden kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Öğrenci.
Anne. Anne. Anne.
Siz annesiniz sanırım.
Anneyim. Üç tane çocuğum var. İki tane, iki tane ikizim var. Bir tane de on dört yaşında kızım var. Tabii ki yedi yirmi dört çalışan ve maaşı olmayan tabii ki anne mesleği.